And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in.
Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Mınecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, Chernobyl iki bin on beş adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor. Hemen ortamıza doğru gidelim. Bizim ortamıza yani. Ah tamam da iyi, sıçtık. Şuradaki chest'e, ah çok güzel, çok sağ ol boost için. Abi hadi. Hah. Tamamdır yani şimdi gel hadi git bakayım, al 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 Alp Alp al onu Alp. Şuradaki chest'i al, al, alayım, alayım da gideyim derken. Oha abi. Hangi ara aldınız? Fuck you. Adam ne sövmüştür ha şimdi. Hayır hayır hayır. Hayır no. No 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 no. No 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 no. No. Seni alacağım ama dur. Kuşu Golden Apple yemeye de gerek kalmayacak. Şöyle bir gezeyim şuralarda. Heh, gel gel gel. Gel. Hı. Ne dedim ben sana? Golden Apple yemeye gerek kaldı ama yani. Sonuçta aldık mı aldık. Şuradan da çıkalım hemen. Şu epi'yi alalım. Kahretsin, yine başladım aldıklarım. Abi anladım. Abi çıksana. Ya neden atlamıyorsun? Tam ucuna geldik mi atlayacaksın? Ha tamam. Şu baltayla keselim ya. Aslında yumruğumuzla kessek. Neyse. Şu an bir şey ölçtüm de yani yanlış şey ölçmüşüm. Şunları da atalım artık, kim alıyorsa alsın. Umurumda değil. Hoppala, şuradaki epimize de çıkalım. Ve çıktıktan sonra ise adamları öldürmeye başladım da. Söylediğim gibi video, video depoluyorum. Videolarda birazcık ölü gibi olabilirim. Çünkü dene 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 ne olur gına gelir. O yüzden yani videolarda ölü gibi olabilirim. üç kişi izliyor. O adam inşallah görmemiştir beni. Ha görmüş ya. Abi hayır. Az daha aşağı inmem lazım. Ah tamamdır. Bu, bu derinlikten atamıyor demek ok. Sıçtım. Bir buçuk kalp işe bak ya. Cık, yemin ederim böyle de ölürsem. Abi.
Şu an harbi var ya. İnşallah arkalanmam yani. Hoppala, sen oradan gittiysen şuradan bir yay çıkartırım ben de. Yayı da çıkartamam. Sen ölecek gibisin. Gönder gönder, buraya gönder. Gönder. Görmedi galiba bu adam beni, aynen. Oh şimdi gördü. Oh shit. Oh gel buraya. Gel target, sen target'ın babasını yiyeceksin şu anda. Abi arkadan adam geliyor. Neyse. O hacker. Ama suyun altından daldık mı ne hackerlığı kalır. Ama iyi hacker'sa kalır ya, aynen. Hackerlığı hackerlığı kalır yani. Sağlam hacker'sa şöyle. Şuradan bir yağ çıksın. Ay çok az kalbim kaldı. Hoppala, şunları da açalım. Kim geldi? Adam mı geldi? Gelmedi galiba ya. Bakalım. Dur bir dakika, geleceğim yanınıza. Durun durun. Durun durun, heyecanlanmayın çocuklar. Heyecanlanmayın. Abi şunu da yiyelim. Şu adamı alacağız çünkü. Hop o da geliyor abi. Ha, ok da bitti. Tamam, sıçtık. Abi oltan inşallah sen ölmeden alabilirim ya. Birinin kılıcı yok abi. Abi adamlar harbi benimle taşak geçiyor şu anda. Ha, bu öldü de. Hadi bakalım öl artık. Öl. Heh, tamamdır, sen öldün. Sen de gelme, canım çok az yani. Öyle öldürebilirsin. Bakalım. Hadi hayırlısı. Adamın nereye gitti adam? Nereye gittin adam? Ha, kaçıyor, tamam. Son anda gördük. Hmm, no. Rage.
Tamamdır, sen öldün. Sen de gel abi derken ne, ne almadık oradan, her şey adam yemiş mi Golden Apple'ı ya? Neyse. Seni iki, seni de dört, seni de beş yapalım. Aynen, şu an durumumuz çok iyi ya. Diğeri nereye gitti? Ortaya gitmiştir diye tahmin ediyorum ama hadi bakalım. İnşallah ortaya gitmişsindir. Beni uğraştırmazsın. Şu etimizi yiyelim, acıkmayalım artık. Sinir oldum. Oho. Ortada mısın? Değilsin. Peki. Yalnız burada bir kapışma olmuş gibi. Şöyle dört tane dokumuzu yapalım. Ya da şurası, şurayı biri yakmış ya. Şunları atalım şuraya. Hop. Gör, az daha yakıyordum. Ananın amı. Aa, adam çok şey yakaladı aynen. Helal olsun. Neyse, boşu boşuna suya atlamayalım da. Şu an internetim mi iyi? Ne iyi lan şu anda? Harbi gel gel gel. Seni de öldürüp deathmatch'e başlayacağım. Gel gel. Yalnız ödümü patlattı ha velet. Yemin ederim ödümü patlattı. Bu arada yorumlarda yazanlar olmuştu. Anneye sövmek bu kadar kolay değil. Biz öyle yani ciddiye sövmüyoruz. Onu da söyleyeyim, Denizhan'la benim videom özellikle. Çok şey gelmiş o yönden. Şunu da yiyeyim de. Ha, iki defa yandın. Kaskım bana lazımdı zaten. Tamamdır. Lazım olan şeyi de aldım. Atarım artık videoyu aynen. Fazla şey yapmam yani. Cebelleşmem. Atarım yani, deathmatch'e gittik son sonuçta. Güzel de killer aldık. Aynen, sıkıcı olmayacağını düşünüyorum bu videonun. Hacker. İki oka giderim ama şu anda. Abi adam ağır hacker ya. Yapma lütfen, deathmatch'e gideyim bari.
Yapma, hacker yazma vaktim olsun sana. Adam açıyor fly'ı geliyor ya. Ne diyor bana da lan adamın adı? Monkeys Hacker Team. Abi adam hacker. Ah. Baksanız abi şu hack'e ya. Aynı anda dalmamız lazım bu adama çünkü ikimize birden karşılık vereceğini hiç sanmıyorum. Oha! Evet. Gördüğünüz gibi gençler, bağlatırsanız sevinirim. Monkey Putless Hacker. Neyse arkadaşlar, bir Minecraft Survival Games videosunun daha sonuna geldik. Başka bir Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur şunu da çekeyim de bari öyle bitireyim. Monkey Putless adlı arkadaşımıza bağlatırsanız sevinirim bakın. Hadi artık gir zaten yenileceksin, evet. Neyse. Bay bay.